Kendisinden 15 yaş küçük yazılımcı Nazım Akmandil ile aşk yaşayan Burcu Esmersoy, konuk olduğu Demirkol'un Galaksi Rehberi adlı YouTube programında 3. evliliğe sıcak baktığını açıkladı.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Çok aşığım, evlenirim.
Ne diyorsun?
Evet. <laughs>
Ünlü sunucu çok aşığım dediği Nazım Akmandil'e son olarak bayramın ikinci günü İstanbul Havalimanı'nda kameramıza takıldı.
Bayramınız kutlu olsun diyerek başlayalım o zaman.
Sağ ol canım, iyi bayramlar, sağ ol. Kaç gündür burada bekliyorsunuz ya?
Vallahi yeni geldik aslında, öyle söyleyelim.
Gerçekten mi?
Aynen öyle. Siz neler yapıyorsunuz Burcu Hanım? Neredeydiniz?
İyi, sağ olun, çok mersi. Dalaman'daydık. Döndük.
Ufak bir tatil miydi Dalaman'da?
Kısa aynı, yani soğuktu. Evi özledik, döndük. Evet bayağı yani.
Evet.
Yarın iş var zaten, o yüzden biraz erken döndük.
Esmersoy, geçen yaz söndürme çalışmaları sırasında sırtında koli taşırken görüntülendiği Dalaman'daki orman yangınları ile ilgili soruyu duyunca ise gerildi.
Orman yangınlarıyla da Dalaman büyük bir zarar görmüştü. En son hali nasıldı? Siz görebildiniz mi? Şu anki son durum ne orada?
İyi bayramlar çocuklar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Mersi.
Ünlü sunucu daha sonra birkaç adım ileride kendisini bekleyen Nazım Akmandil'in yanına gitti. İki sevgili arabalarını beklemeye başladı. Esmersoy ve Akmandil daha sonra bagajlarını arabalarına yerleştirip evlerinin yolunu tuttu.